Teknofon'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz cihazımızın modeli iPhone 16 Pro. Bir müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. Çok basit bir şekilde bu cihazların şifre kırma yöntemleri var arkadaşlar. İlk önce bir bilgisayara ihtiyacınız var. Bilgisayarınızı bulduktan sonra cihazınızı şarj kablosuyla bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Ondan sonra ses tuşlarıyla hareket edip cihazı yazılım moduna alacaksınız. Yazılım moduna aldıktan sonra bilgisayardaki komutları takip ederek cihazınıza yazılımı yükleyeceksiniz. O yazılımı yükledikten sonra cihazınızın ana ekran şifresi kırılmış olacak arkadaşlar. Yapamayanlar için aşağıya linki bırakıyorum. Oradan açıp daha uzun ve detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olursanız çok seviniriz.